Arkadaşlar biz ufak bir aradan ellerimize geçiyoruz. üç video olacak. üç videoyu da izlemeyi unutmayın. üç videodan tasarladık bunu. Ne yapalım yani? Böyle istemiyorduk olmasını. Ama ne yapalım? Aa, arkadaşlar. Keşke elime geçmeseydim. Değil mi? Karıştırıyorum.
Bu resmi.
Birazcık elime borak sıkmam lazım.
Yok artık Ela.
Şöyle.
Ela birazcık şununla oynayayım mı?
Hayır.
Niye?
Çekim yapıyorsun. Mesajlar da geliyor geliyor böyle. Kaan'ın sevgilisinden.
Mesaj benim sevdiğim yok mu?
Değil. Şaka yaptım. Arkadaşlar biz bundan katacağız. Değil mi Kaan? Şampuan lazım. Değil mi?
Açamıyorum.
Değil mi Kaan?
Oynayayım mı şununla birazcık?
Hayır.
Sütüydüm.
O, çekim yapıyorsun.
Oynayayım mı ya?
Hayır. Çekim yaparken telefonu bırakıp onunla mı oynayacaksın? YouTuber'lıktan vazgeçelim o zaman. Kanalım kapat kapatayım mı kapan kanalı? Hayır.